Mauro Icardi ile olayla şekilde ayrılıp boşanan Wanda Nara'nın avukatının tutuklandığı öğrenildi. Dolandırıcılık Arjantin basınındaki haberlere göre Payarola'nın, dolandırıcılık nedeniyle soruşturulduğu davada suçlu bulundu ve tutukluluğuna karar verildi. Haberin devamında Payarola'nın bir sözleşmede Wanda Nara'nın imzasını taklit ettiğine de yer verildi. Bu haberi alan Mauro Icardi, sosyal medya hesabından alaycı bir paylaşım yaptı. Ahlaksız, dolandırıcı ve hırsız nasıl demişlerdi? Herkes hak ettiği avukata sahiptir. Bu cümleyle hiç bu kadar hemfikir olmamıştım. İyi avukatlar ve her şeyden önce büyük insanlar kısmına gelince, buna da şüpheli yaklaşmama izin verin. Bu ahlaksız, dolandırıcı ve hırsız, kızlarımın çıkarlarını savunan aynı kişi miydi? Kendi çıkarlarını bile savunamıyor. Her zaman söylediğim gibi, birer birer düşecekler. Sadece oturup beklemek gerekiyor.